Gel, yaklaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haydi say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Östrojen 75.
Ben o zaman 13 haftalık hamileydim.
Her 2 2 pozitif.
Tekmelerini yok saydığım o dönemlerde.
Evre 1 bir tümörle karşı karşıyayız.
Attığı her tekme, anne ben buradayım. Tek başına değilsin. O zaman dedim ki ben bu hastalığı yeneceğim.
Sizin başlangıç aşaması.
Evet. İşin zor kısmı başlangıç kısmı.
Şaka gibi yani. Kemoterapi alacağıma inanamıyorum.
Zor görünüyor ama kolay geçiyor. Zaman.
Serpınar.
Benim.
Buyurun sizi mamografi alalım.
5 sene hormon tedavisi gördüm. Menopoza girdim. Evet, ilginç.
İlk mamografi, ilk kontrol.
Beklemek çok stresli.
Kolay bir şey değil tabii. İlelebet sürmeyecek. Bir yerden sonra bitecek.